Çok komiksin. Random atarak hiçbir şeyden kurtulamazsın Ceren. Doğrular bu. Doğrular bu. Ama sen bir kadın sesi olacaksın, evet. Ha bir de gelelim şu kelepçe olayına. Geleceğim, bekle. Alo. Numaramı mı yaydınız? Bu kadar aranmıyordum çünkü normalde. Bunu da mı yaptınız gerçekten? <sighs> Bakalım başka bir tweet atmışlar mı? Atmamışlar. Atarlarsa öğrenirim. Devam ediyorum. Kendi arkadaşın senin yanında, senin o kıza söylemlerine rağmen senin yanında kalan tek arkadaşın vardı ya. O kıza bir mevzu yüzünden o kadar linç atıp attırıp, pardon, çünkü sen hiçbir şey söylemedin. Olayın doğrusunda ya da doğrusu varsa belki yalandan ya hiçbir şey açıklamadın yani. Bir kıza, bana da aynı şekilde bir kıza bir iftira attın. Çünkü hiçbir şekilde isim vermeden konuştun. Zan altında bıraktın insanları. Bana da aynı şekilde. Bana da aynı şey yaptın zamanında. Ama bu kız zamanında senin o söylemlerine rağmen senin yanında durdu. Sen kız o telefonda ne dedin? O kıza neler dedin? Dava açacaktı, biliyorsun değil mi? Sana dava açacaktı o kıza söylediğin şeyler için. Ama demek insanmış ki yine senin yanında durmuş. Ama sen yine geçen gün iki gün önce yayın açıp o kızı linçletmeye çalıştın. Ama sen kadınların sesi olacaksın. Böyle kadınlık olmaz. O zaman biz de kadın değiliz. Bir şeyler yapıyorsanız ilk önce kendinize bakın arkadaşlar. Eğer bir konuda tamamen hak-, haklıysanız o konuyu savunun. Ama kirli çıkılarınız varsa hiç karışmayın çünkü zaten yanan siz olacaksınız. Bu her şeyde böyle. Eğer benim bir şeyim varsa ben yanarım da, bu hiç sıkıntı değil. Ama artık insanlar o kadar farklı şeyler konuşmaya çalış başlamış ki benim açığımı arıyor. Düşün, benim böyle bir sevgili olduğumu düşünmüş. Geçip benim bir fotoğrafımı bulup gidip eski arkadaşına soruyor bir de bunu. <clears throat> Ben hiçbir şey demiyorum. <laughs> Artık yani. Numaram yayıldı büyük ihtimal. Arayıp duruyorlar yani. Ah bak, arama reddedildi. Arama. Arama reddedildi.
<clears throat> Hem bir de şu e, copycat mevzusunu da açıklayacağım şimdi. Saat yirmi iki on bir. Arkadaşlar biliyorsunuz hani ben geçen gün burada e, eğlenceli bir yemek yayını açmıştım. E, ama benim unuttuğum bir şey varmış. O maalesef tek bir kişinin açabileceği bir yayınmış galiba. E, yani çünkü ona tam ona özel hazırlanmış bir şey. Onun için aç, hazırlanmış bir içerik olduğundan dolayı sadece o yapabilir onu. Abi şimdi şöyle bir şey var. Madem copycat diyorsun, sana mı özeneceğim? Hı? Neyine özeneceğim? Yaptığın ihanetlere mi? Ya da insanların neye özeneceğim? Hadi söylesene. Yaptığın yemek yerine mi özeneceğim? Senin saçlarına mı özeneceğim? Senin hayatına mı özeneceğim? Bana ne senin hayatından? Bana ne senin saçlarından? O zaman şunu söyleyeyim. E, o zaman biz de barıştığımızda sen de saçlarını direkt gidip sarı yaptırdın. Benim saçımla aynı renk yaptırdın. E ben sana o zaman dedim mi sen copycat'sin diye? Bana özenmiş oluyorsun. E ben sana dedim mi? Demedim. Niye? Ne gerek var? Ne gerek var? Ben dil piercingim olduğu halde gidip iki gün sonra sen de yaptırdın Bursa'da oturuyorken. O zaman sen de copycat'sin. Ben bunu dedim mi? Demedim. Niye? Gerek yok. Çünkü bu tarz şeyler benim ilgimi çekmiyor. Bir insan bana özenebilir ya da bir şey olabilir. Yani niye? Özenmek de değil aslında. Bir insan bendeki aynı bir şey oluyorsa belki hoşuna gitmiştir. Belki bendeki kıyafeti beğenmiştir. Kendini almak istemiştir. Bu kadar basit. Her insan özgür. İstediğini yapabilir. Ben göbek piercingi yaptırdım. Sen de göbek piercingi yaptırdın. Sen de copycat'sin o zaman. Git kendi psikoloğuna benim hakkımda bir şeyler sor. Ben de bu zamana kadar bir sürü psikoloğa gittim. Hiçbir psikolog bana gelip bir insan hakkında bir konuşmada ya da bir onun hakkında bir açıklamada bulunmadı. Hiçbir psikoloğun bana bir kişi hakkında bir açıklamada bulunmadı. Bulunan var mı? Neymiş ben o hayatını özlemişim, ben kafayı yemişim. Allah Allah, burada kafayı yiyen kim acaba? Burada kafayı yiyen kim? Sürekli insanların arkasından bunu nasıl patlatırım, şunu nasıl yaparım, şuna neler yaparım deyip açık aramaya çalışan sensin. Ne yapıyorsun acaba? Telefonumu da düşürdüm. <clears throat> Bakalım tweet atılmış mı? İzliyoruz çünkü. Beni izliyordur büyük ihtimal. Random atmış. Güzel. Güzel güzel.
Abi beni aramazsanız daha iyi olabilir. Gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada e, kendi WhatsApp gruplarımı okuyorum. Çünkü onlar bana şunu bunları oku diyorlar. Az önce Ceren'in attığı tweetlerde buradan okudum arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Numaram mı dağıldı? Onlardan bahsediyorlar. Telefona bakıp bir kanıt okumuyorum. İçiniz rahat olsun. Burada attığı e, tweetleri bana atıyorlar. Onlar atmasaydı ben görmezdim zaten. Sonra ne olurdu? Ben yayını kapatırdım. Sonra o yayın üzerine bir daha yayın açarım. Olay tekrar büyüdü. Şu olurdu, bu olurdu. Tamam. Şimdi eğer şu an yayını izliyorsun, bana diyeceğin bir şey varsa ya da beni geçmişimden vurmaya çalışacaksan şimdi yap bunu. Çünkü ben susmayacağım. Ben sana sus dediğim zaman ben kendime sustuğum için hata yapmışım. Ben kendim sustuğum için hata yapmışım. Sana sus dedim çünkü. Ben sana keşke susma deseydim belki susardın ama. Çok hata yapmışım. Gerçekten aşırı hata yapmışım. Seni hayatıma almakla zaten çok büyük bir hata yapmışım da olsun. İnsanlar hata yapar. Önemli olan ders çıkarmak. Dersimi çok güzel çıkardım. Sen bana çok güzel bir sınav oldun arkadaşım, eski arkadaşım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Senin gibi bir insan hayatıma almayacağım bundan sonra. Bana bir ibret oldun. <clears throat> Hadi tweet atacaksan at, bekliyorum.